Bu soruyu ilk duyduğumda şöyle bir durdum. Gerçekten neden kadınlar kadınlara bu kadar baskı kuruyor? Bir erkekten değil, bir başka kadından gelen yargı, eleştiri ya da küçümseme neden bazen çok daha ağrımıza gidiyor? Neden makyaj yapanı da yapmayanı da yine bir kadın yargılıyor? Çocuk doğurmayan kadına da, üç çocuk doğurana da, çalışan kadına evini ihmal ediyor deniyor, evde kalana tembelliğe alışmış. Mini etek giyene kendini teşhir ediyor deniyor, bol giyinene çok kasıntı. Yani ne yaparsan yap, bir kadına mutlaka fazla geliyorsun. Peki neden? Çünkü bize öğretilen şu, kadının en büyük sınavı bir başka kadın. Toplum bunu sistematik olarak yaptı. Bizi yarıştırdı. Kimin saçı daha güzel, kimin bedeni daha fit, kimin kocası daha başarılı, çocuğu daha akıllı, evi daha temiz. Bizi hep birbirimize karşı konumlandırdı. Destekleyecek yerde kıyasladık, alkışlayacak yerde iğneledik, yanında duracak yerde dedikodu yaptık. Çünkü böyle öğrendik. Bir başka kadının başarısı senin eksikliğin gibi sunuldu bize. Bize birlikte yükselmek değil, kazanan tek kişi olur denildi. Ve biz de çoğu zaman farkında olmadan o görünmez baskının parçası olduk. Ama artık şunu anlamanın zamanı geldi. Bir kadının güçlü olması bir başka kadını tehdit etmez. Bir kadının özgürleşmesi diğerinin değerini azaltmaz. Tam aksine, bir kadın özgürleşirse diğerine de yol açar. Kadın kadının yurdu da olabilir, cehennemi de. Tercih bizim elimizde. O yüzden bir dahaki sefere bir kadına bakarken önce şunu soralım kendimize. Gerçekten onun yaptığı mı rahatsız ediyor beni? Yoksa yıllardır içimize işlenmiş kıskançlık, yargı, rekabet tohumları mı konuşuyor içimizde? Ve belki de en çok şunu soralım. Ben bir kadını yargılarken aslında kimden yana oluyorum?